Yeni bölümde öyle olaylar yaşanacak ki herkes ekranları kilitlenecek ve heyecan üst seviyede olacak. Eşref ve Nisan Dinçer'in sırrını nasıl çözecek? Bu sır Eşref ve Nisan'ı çok şaşırtıcı sürpriz bir senaryoya götürecek. Üstelik bu senaryonun sonu Nisan'ın rüya olduğu gerçeğine çıkacak. Kadir Gürdal'ı öldürecek mi? Büyük Savaş'ta Eşref'in yeni hamlesi önümüzdeki bölüme damga vuracak. Ayrıca bir karakterin daha vedası kesinleşti. Dizinin finaliyle ilgili verilen çarpıcı ipucu herkesi şaşırtacak. Yeni karakterler ve sürpriz ilişkiler ise yeni olayların fitilini ateşleyecek. Tüm hepsinden kısaca bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce Eşref artık Nisan'ın rüya olduğunu öğrenmeli diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Taylan ölmeden hemen önce Eşref'i işaret etti ve bu durum Nisan'la Eşref'in kafasını allak bullak etti. Bu senaryo ile beraber Eşref'le Nisan'ın Dinçer'in sırrını ve intikam amacını çözmeleri beklenecek. Nisan, kardeşi Afra'yı kimin öldürdüğünü bulma konusunda sonuna kadar kararlı. Eşref ise bir yandan Nisan'ı Dinçer'den kıskanırken bir yandan da Dinçer'le ilgili yaptığı araştırmadan hiçbir sonuç bulamayınca yeni bir hamleye geçecek. Peki Eşref'le Nisan Dinçer'le ilgili bu sırrı nasıl çözecek? Bu konudaki kilit isim Çiğdem olabilir. Çünkü Çiğdem Afra'nın akıbetini ve bunun Eşref'le olan alakasını merak ediyor ve sürekli Kadir'le irtibat halinde. Hatta gelecek bölümde yine buluşuyorlar ve Kadir'den Dinçer'le ilgili bazı bilgiler öğrenebilir. Dinçer her fırsatta Kadir'e Eşref'e sakın dokunma, onu ben halledeceğim diyordu. Eğer bu durumu Çiğdem öğrenirse Eşref'e Dinçer'le ilgili şaşırtıcı bilgiler verebilir. Dinçer'in maskesinin düşmesi ise an meselesi. Ki zaten iki bölüm içinde Eşref'le Dinçer arasında geçmişin büyük yüzleşmesi yaşanacak. Daha şimdiden birbirleriyle restleşmeye başlayan Eşref ve Dinçer arasındaki soğuk rüzgarlar yerini büyük bir kaosa bırakacak ve fırtınalar kopacak. İşte bu senaryo sürpriz bir şekilde Eşref ve Nisan'ı rüya gerçeğine götürecek. Eşref, Dinçer'in babasını öldürdü. Çünkü bunu rüya için yaptı. Dinçer, Nisan'ın geçmişte o eve geldiğini ve Eşref'in babasını öldürdüğünü bildiği için tüm bu konulara hakim. İşte tüm gerçekler ortaya serilince hem Eşref hem de Nisan geçmişe giderek olayı hatırlayıp tüm parçaları birleştirecek. Tam bu noktada Eşref, durumun Nisan'la alakasını çözmeye çalışırken onun aslında rüya olduğu gerçeğine ulaşacak. Ki zaten artık Eşref'in bunu öğrenmesi gerek. Kısacası Dinçer'in sırrını Eşref'le Nisan'ın öğrenmesiyle tüm düğümler yavaş yavaş çözülecek. Fakat bu Eşref'le Dinçer arasındaki mevzuyu daha da ateşleyecek. Ancak Dinçer'in dizideki ömrü çok uzun olmayacak. Hatta Eşref bu konuyla ilgili Dinçer için fazla uzun yaşamayacak olan biri diyerek ince bir sinyal verdi. Diziye konuk oyuncu olarak gelen Dinçer, Eşref'le Nisan'ın hayatını ciddi derecede sarstıktan sonra ölerek diziye veda edecek. Sonrasında ise asıl büyük patron İhtiyar sahneye çıkacak. Şimdi gelelim diğer sürpriz gelişmelere.
Eşref'in sahalara dönmesiyle iyice köşeye sıkışan Kadir, Eşref'in elini kolunu bağlamak için ekibine saldırmaya karar verdi. Ve ilk hamlesi Gürdal oldu. Elbette Gürdal'ın ölmesi beklenmiyor. Bu konuda aksiyon dolu sahneler bizleri bekliyor olacak. Öleceği kesinleşen karakter ise Kadir oldu. Ya Eşref beni öldürecek ya da ben onu diyen Kadir için son zamanlar yaklaşıyor. Bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi diziye Kansız Kadir lakabıyla veda edecek. Ancak öncesinde savaş iyice kızışacak. Bir yanda Eşref ve ekibi tam gaz ilerlerken Yakup Baba'nın eski dostu Hıdır'ın desteğiyle kenetlenmiş durumda olacaklar. Diğer yanda ise Kadir, Dinçer ve kirli ortaklarından Kaptan, Kasap gibi isimler var. Bunlar da tahtlarını korumak için her şeyi göze alacaklar. Ancak Eşref söz verdiği gibi hepsinin biletini ayrı ayrı teker teker kesecek. Eşref zekasıyla hepsini köşeye sıkıştıracak ve racon üstüne racon kesecek. Sonucunda ise hedefine ulaşarak yetimlerin başına geçerek yetimleri kirli işlerden kurtarmış olacak. Ancak Kadir'den sonraki düşmanlar ve özellikle ihtiyar çok daha güçlü olacak. Şimdi gelelim dizinin finaliyle ilgili verilen ipucuna. İki bölüm öncesi dizide Profesör Faruk'un söylediği "bizde sonu mutlu biten aşk romanı yok maalesef" repliğini duyduk. Bu cümleyi yazan tecrübeli senaristimiz Ethem Özışık, akılda kalıcılık açısından mutsuz sonları tercih etmesiyle biliniyor ve Eşref Rüya ile ilgili bu repliği kullanarak bir sinyal vermiş olabilir. Yani Eşref Rüya'nın büyük final zamanı geldiğinde çok yüksek ihtimalle mutsuz sonla biteceğini söyleyebiliriz. Peki sizce bu dizi mutlu sonu mu, mutsuz sonu mu hak ediyor? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Son olarak diziye Profesör Faruk'u yakından ilgilendiren Ayten karakteri dahil olacakken Irmak'la Müslüm arasında ise sürpriz bir ilişki başlayacak. Çiğdem'in hikayesi ise giderek derinleşecek ve hatta Çiğdem'in büyük ters köşelerle giderek iyi tarafa geçmesini bekliyoruz. Yeni içerikleri ve videoları kaçırmamak, anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.